Bakınız, Mehmet Akif öyle söylüyor ve İslam'ın hakikatini ifadeye çalışıyor. Çanakkale şehitlerine şöyle sesleniyor. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Ey şehit oğlu şehit! isteme benden makber, sana avusunu açmış, duruyor peygamber diyor. Seni peygamber bekliyor, seni kabir ne yapsın, seni toprak ne yapsın? Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avusunu açmış, duruyor peygamber diyor. Şehidin sonu budur ve bu vatan böyle kurtarılmıştır. İslam'a saldırılmaması lazım, Kur'an'a artık yaklaşılması lazım, İslam'ın anlaşılması lazım. Müslümanlara ve Müslümanların çocuklarına Hz. Peygamberi Zişanımız İslam tarihi okutulması lazım. Yazık neslimize. Bakınız bu topraklar için, bu vatan toprakları için Mehmet Akif'imiz ne söylüyor? Bastığım yerleri toprak diyerek geçme tanır. Bütün altındaki binlerce kefensiz yatanı! Sen şehid oğlusun, incitme yazıktır atanı! Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı! Cennet vatanımızı, cennet vatanımızı cehenneme çevirenleri kahreyle Ya Rabbi! Tüm bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, süheda fışkıracak, Toprağın sütten süheda. Bu topraklar böyle, canı, cananı, bütün varımı alsın dahi da hüda, etmesin tek vatanımdan, beni dünyada cüda.